Bugün konuğumuz Opel Frontera. Frontera yeniden doğdu ama aslına bakarsanız Crossland'ın yenilenmiş versiyonu, yeni nesil Crossland ve enteresan da bir otomobil. Türkiye'de üretilme ihtimali var. Çok uzak bir ihtimal bu. Sadece aldığım izlenimleri paylaşıyorum size, bir bilgi falan vesaire bir şey yok ama e, şu anda Opel Frontera'nın dünya lansmanındayız. İstanbul'da yapılıyor dünya lansmanı ve dünya lansmanındaki e, C E O'nun konuşmasında Türkiye özel olarak vurgulandı. Türkiye için çok önemli bir model oldu ve Türkiye'nin de Opel için çok önemli bir pazar oldu. Dünyadan, bütün dünyadan gazeteciler var burada. E, ve onlara da e, vurgulanmış oldu. Enteresan bir Türkiye, ne denir buna, vurgusu var diyelim Opel Frontera'nın lansmanında. Şimdi sizi bir otomobilin etrafında e, dolaştıracağım. Kullanmayacağım otomobil bugün tabii. Şu anda tek bir örnek var arkamda. Görüyorsunuz zaten çekim yapıyorlar bunda da. E, otomobilin etrafında bir dolaştıracağım. Sizi tanıştırmaya çalışacağım. Neler var neler yok. Zaten çok fazla veri yok. Otomobilin boyunu bile bilmiyorum şu anda. E, bagaj hacmini biliyorum sadece. Birkaç tane donanım özelliğini biliyorum. Ve onları size aktarmaya çalışacağım. Tanışma öncesi tanışma gibi belki de bir video olacak bu. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Opel Frontera'nın etrafında bir tur atalım. Ve karşınızda Opel Frontera. Gördüğünüz gibi burun tasarımı. Yine vizör tasarım burada da uygulanmış. Şöyle göstereyim size. Işık imzası vesairesi zaten şu anda var olan Opel modellerine oldukça benziyor. Buradaki elektrikli versiyon, bir elektrikli versiyon, bir tane de benzinli versiyon olacak. bir nokta iki litre benzinli motor ikinci seçenek olarak gelecek. Öyle göstereyim size. İrice bir otomobil. Dediğim gibi boyu vesairesi açıklanmadı henüz ama dört metre kırk santim civarında boya sahipmiş gibi sanki. Ee, bir Qashqai boyutlarında yedi kişilik bir versiyonu da olacak Opel Frontera'nın. Stellantis'in yeni Smart Car altyapısı üzerinde yükseliyor bu otomobil. Ee, Smart Car altyapısı temel olarak eski C M P altyapı, iki bin sekizin kullandığı, Mokka'nın kullandığı, e, C M P altyapının elden geçirilmiş gibi ama aslına bakarsanız daha önceki altyapılardan da bileşenler olması lazım. Çünkü maliyet odaklı bir altyapı bu. Düşük maliyetli, e, ucuza satılabilecek daha düz bir şekilde Çinli rekabetine girebilecek modeller üretmek için tasarlanmış yeni bir altyapı. Muhtemelen dediğim gibi eski bileşenleri de barındırıyordur. E, bu Smart Car altyapısı. Bu Smart Car altyapısının aynı zamanda Citroen C üç ve C üç Aircross'ta yükseliyor. E, ve bu altyapı aynı zamanda bölgesel bazı üretimlere de izin verecek. Düşük maliyetli olmasının yanında e, bölgesel üretimler, Hint üretimleri, Güney Amerika üretimleri vesaireler de bu altyapılar üzerinde gerçekleştirilebilecek. Şöyle hemen arka tarafını da bir göstereyim size. En ilginç tasarım öğeleri burada aslında. En Opel dışı tasarım öğeleri burada. Şöyle iki parçalı stop lambaları. Burada gördüğünüz gibi plastikler var. Siyah Frontera yazısı bütün arka tarafı geçiyor. Siyah Opel logosu. Yeni Opel logosu bu. Şurada hemen bagaj kapağının altında dört yüz elli litre bu bagajın hacmi. Dediğim gibi isterseniz burayı koltuklarla da donatabiliyorsunuz. yedi kişilik olarak da e, tasarlayabiliyor tas ya da satın alınabilecek otomobil. Şöyle bir hareketli zemin. Şunu yukarıda herhalde konumlandırabilirim şöyle. Şöyle. Bagaj hacmi. Böyle. E, yedi kişilik olacağına göre kuvvetle muhtemel ikinci sıra koltuklarda biraz daha fazla fonksiyonellik olacaktır diye tahmin ediyorum ama bu tabii küçük bir yedi kişilik olacağını da herhalde tahmin etmek mümkün olur. Bagaj kapağını kapatalım. Şuradan arka koltukları da göstereyim size. Gördüğünüz gibi herkes çekim yapıyor zaten. <laughs> Ben de araya giriyorum. Arka koltuklarda böyle makul bir diz mesafesi, baş mesafesi varmış gibi. Şuradan hemen bakayım. Ee, bir kızak sistemi vesairesi yok. Ama şu koltuğu yerinden, minderi yerinden kaldırmak mümkün muhtemelen. Bagajı genişletmek için kullanılır. Şöyle Corsa'dakine benzeyen aslında herhalde. Ee, koltuk kaplama ya da Astra'dakine benzeyen, yanlış hatırlamıyorsam Astra'nın bazı donanımdakine benzeyen döşemeleri mevcut. Şöyle bir daha göstereyim arka koltuğu. Makul bir alan var burada. Şuradan hemen kokpitte göstereyim size. Gördüğünüz gibi klasik bir Opel kokpiti, iki tane büyük ekran var. Ee, fiziki iklimlendirme kumandaları bulunuyor şurada. Bu kokpitle ilgili bilmeniz gereken şey iki tane donanım seviyesi olacak. Opel Frontera'nın Türkiye'de sanırım böyle olacak. Şimdiye kadar bir farklı bir sonuca ulaşamadım en azından anlatılanlardan. İki tane donanım seviyesi olacak. Bir tane normal Frontera, bir de Frontera G S. G S'in üst donanım seviyesi. Buradaki ekran sadece G S isimli üst donanımda gelecekmiş. Bazı donanımlar için bir cep telefonu istasyonu sunulacakmış. Buraya cep telefonu takabileceğiniz Dacia modellerinde olduğu gibi bir istasyon sunulacakmış ama dijital gösterge tablosu anladığım kadarıyla hepsinde olacak. Böyle bolca saklama alanı var. Hoş gelebilecek malzemeler var. Uygun fiyatlı olması bekleniyor bu otomobilin. Türkiye'de de Opel Corsa civarında fiyat seviyesiyle gelmesi bekleniyormuş. Göreceğiz bakalım. bir nokta iki litrelik mild hibrit motor, kırk sekiz voltluk mild hibrit motor ve elektrikli versiyonla birlikte Türkiye'de ilerleyen dönemde satışa sunulacak. Durumlar böyle. Şimdilik Frontera'dan. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.